Evet, tekrardan kanalıma hoş geldin. Bugün bir üst vücut antrenmanı yapacağız. Kanalda ilk kez bu tarz video göreceksiniz ve artık bir seriye başlıyoruz. Fiziği bir üst seviyeye çıkarma serisi.
She lie to your face, I really don't get it. She say what you want her to say. At the end of the day, I'm still getting money regardless, I'm still getting paid. She want Gucci, Louis, and the Fendi. Fuck around and leave your pockets empty. Swear I ain't a killer, but don't tempt me. Missy, Missy, do you really miss me?
Gördüğünüz gibi zaten hırkadan bıyık sakal anlayacağınız Winter <laughs> başladı. Artık hardcore. Her idmanı kayıtlı bir şekilde çekeceğiz. Evet, şunu da şey planlanan bir saat ilerisinde gidiyor çünkü dün heyecandan uyuyamadım. Cidden heyecandan uyuyamadım yani. Seviyorum abi yani. Seviyorum video çekmeyi diyebilirsin. Niye o zaman bir aydır çekmiyorsun? Gerçekten ben de bilmiyorum. Mikrofonum yoktu. Maalesef o mikrofon bozulmadı da şarj olmayı bıraktı. Ve sonra da kayboldu. O da benim için bahane oldu yani ama artık bahaneye yer yok. Yeni bir mikrofon alacağım kendime, zaten masada bir mikrofonum var. Masa başı videolar için. Onun dışında bir süre videoları bu ses kalitesinde izleyeceksiniz. Spor salonunda belki biraz yankı yapabilir. Kahvaltı ediyorum. Öğünümü size göstermek istiyorum. Evet, burada Mertcan var, izliyorum. Yulaf karışımı ama yani çok kötü demeyeyim de. Yani gidiyor bir şekilde gidiyor da ben de anlamadım. İçinde sadece kakao, yulaf, protein tozu ve süt var. Başka da hiçbir şey yok. Biraz da bal var yani, onu da söyleyeyim. üç dört kaşık aldım daha bir şekilde gidiyor. Burada üç adet kızarmış ekmek, üç adet de yumurta var. Onları yiyeceğiz. Normalde bunlar planda yoktu. Sadece bunu yiyip idmana gitmeyi düşünüyordum ama öyle bir şey olursa idmanda cılkım çıkar. Anneannem sağ olsun yardıma yetişti. Bir sürü düzenli olarak hep video atmaya çalışacağım. Kalitesi tabii ki önemli olacak ama bu civarda kalitede göreceksiniz. Yani daha çok vlog tarzı. Çünkü artık düzene oturtmak istiyorum. Maksimum serim şimdiye kadar maksimum YouTube videolarındaki serim bir hafta. Artık şöyle bir ay düzenli gitmek istiyorum. Yani çok güzel şeyler oluyordu arkadaşlar. Sponsorluk yakındı. Meşaleleri yakmıştık. bir milyon izlenmeye kanalımız ulaşmıştı. Her şey çok tıkırında gidiyordu benim için. Bir haftada sadece, hatta sekiz dokuz günde bunların hepsi oldu. Ama devamlılık, bu işin asıl önemi devamlılık. Ama devamlılık da olacak yani. Artık sadece kafamda bu var. Bunu düşünüyorum. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Bunlar artık hiç inandırıcı gelmiyor. Ben de farkındayım ama video çekmemden beri ne haldeyim görüyorsunuz yani. Sakal bıyık çıktı. Götü göbeği saldık biraz. Yani arkadaşlar artık yani son zamanlarda Türkiye'de çok fazla yok. Hatta Türkiye'de hiç yok. Bak açık söyleyeyim, Türkiye'de hiç yok. Hiç yok yani, ayıp oluyor pardon. Hiç yok demeyeyim. U K falan var. U K Aesthetics. Onun dışında birkaç kişi daha var o tarz. Ben ama varsa da cidden vardı. Şimdi saygısızlık yapmak istemiyorum. Bir bilinirlikleri yok. Yani kimse tanımıyor. Sadece birkaç kere postunu belki görmüşsünüzdür. Ama yurt dışında cidden yükselen bir natural akım var. Yani natural seviyede o kadar iyi fizikler çıkıyor ki ben de onları gördükçe imreniyorum yani. Diyorum adam nasıl böyle olmuş? Yani ben kendime koluma bacağımı gidiyorum. Bak şu an normal düz insan gibi duruyor. Tam ağırlık kaldırıyorsun da adamlar cidden bodybuilder tarzında duruyor yani. Buraya da öyle bir fizik lazım. Artık spor yapan biri değil de Vücut geliştirmeci gibi durmak istiyorum. O yüzden bu kış dolumla yapacağız yani bayağı bir dolum olacak, kilo dolum. Şu an seksen beş kilo ama yağ oranım on beş on altı civarında geziyor. Bunu on ikiye indirmek istiyorum. İlk önceki hedefim bu. Yağ oranını düşür. Sonra oradan itibaren yurda başlayacağız zaten. Yurdun spor salonu on numara bir şey oldu. Onun da videosunu size çekeceğim. Çünkü her antrenman artık her antrenmanı çekeceğim. Bacak antrenmanı, dünyanın en sıkıcı antrenmanı bile olsa bir şekilde çekeceğim onu. En kötü müzikli, fizikli ya da sohbet muhabbet abi. Sohbet full olacak. Videolar artık daha da uzun olacak. Dediğim gibi fiziği bir üst seviyeye çıkarmak istiyorum ama onun dışında fizik olup hantal bir insan da olmak istemiyorum. Yani basketbola sarmıştım en son ama oynayamıyorum. Bildiğiniz gibi hala şu kodumun diz sakatlığı geçmedi. Sabah zaten ağrıyla uyandım. En ufak bir hareketlenmemde ağrı hissiyatı oluyor. Korkuyorum ben de çünkü hassas zaten. Bir sıkıntı olursa ağırlığı, ağırlık antrenmanlarını da yapamam. Ağırlıklarım hiç artmıyor. Bu da beni bayağı üzüyor yani. Ağırlıklarım uzun süredir artmıyor, hatta geriledi. Çünkü hafif kiloyla çalışıyorum. Diyeceksiniz üst vücudun bacakla ne alakası var? Dumbbell alırken bile sıkıntı yapıyor. Mesela yirmi beş yirmi beş dumbbell aldın. Tamam. Hadi bir şekilde sınır bak, sınır oluyor. Ama otuz beşlik dumbbell dizine alıp dizden bir de buslayı bitirdiğin zaman ağrıtabiliyor. Ben de artık azaltacağım biraz daha. Bu seride biraz daha beni zorlanırken çok fazla görmeyebilirsiniz. O yüzden yorumda sövmeyi, adam akıllı antrenman yap falan diye. Şimdi sakin sakin. Şu an odam yağ oranını düşürmek, ağırlık antrenmanlarını bir şekilde hafif ya da değil devam etmek. Ağırlık antrenmanlarına devam etmek ve dizimin iyileşmesi yani bu kadar. Şu an sakin sakin hedeflerimiz var. Şu an tek hedefimiz biraz daha kilo düşmek. Şu an seksen iki kiloyum diyorum ya. Şu an bile bana cacık geliyor. Şu an hedefim yetmiş sekiz kiloya falan, yetmiş dokuz aynı, yetmiş sekiz yetmiş dokuz civarında inip oradan gümbür gümbür çıkmak. Sene sonu demeyeyim de yedi sekiz ay içinde seksen üç kiloda defineye yakın bir fizik istiyorum. Şu an hapşurdum var ya, kalbim fena oldu yani. Şu an bayağı bir garip hissediyorum lan kendimi. Çok feci bir hastalık gelmiş gibi hissediyorum ama açlıktan da belki yemeğimi yiyeyim o yüzden ben de. <coughs> Ben de o yüzden yemeğimi yiyeyim, siz de antrenman kaydına geçin yavaştan. Zaten daha bayağı erken, dokuz buçuk falan. Bu akşam umarım bu videoyu izlersiniz. Evet, salona geldim ve şu an on numara bir enerji patlaması, on numara bir özgüven patlaması, her şeyi yaşıyorum şu an. Keyfim o kadar yerinde ki yani bu serinin cidden uzun süreli olacağına dair içimde çok güzel düşünceler var. Ama şu an tek bir sıkıntımız orada. Az önce videonun başında bir yerde hapşurdum ya. Oradan beri bir anda bir hastalık bulaştı, anlamadım. Hapşurduğum andan beri bir burun akıntısı, öksürme, bir şeyler hepsi başladı yani. O biraz sıkıntı. Bir de zaten diz abi, diz ısınma esnasında bak şöyle göstereyim size. Şu şekilde sadece şöyle dumbbell'a değdi. Onda bile acıdı yani. Geri kalanını siz düşünün. O yüzden bugün full artı full izole egzersizler. İlk önce bir chest press'le başlayacağız. Sonra bir fly, sonra sırt. Kaç hareket yapacağım pek bilgim yok sırtta çünkü çok eksik kaldığını düşünüyorum upper'da iki hareketin. Öyle işte. Arada sohbet muhabbet ederiz zaten. Şimdi bana geçelim. Zaten halsiz kaldım biraz, ondan konuşamıyorum ama yarınki videoya kadar inşallah iyileşirim. Eve gidince dolum, beslenme, sağlık, ilaç her şeyi yapacağım hayvan gibi. Ama keyfim çok yerinde. Yani keyfim yerinde, hastalık bir etkimde değil şu an. Bu motivasyonu zaten hasta da olsam P R M R her şey gelir.
İki set ısınma yaptım şimdi. İki set normal gireceğim ama cidden zorluyor yani. Siz lütfen hastayken antrenman yapmayın. Benimki de şu an istisna yani. Bir anda geldi. Salona geldim ve bir anda halsiz hissetmeye başladım yani. Şu an buradan sonra yapacak bir şey yok. Yavaş az tempo zaten yapacaktım. O şekilde bitirip idmana çıkacağım. Yarın belki lower day yapmam. Bilmiyorum abi, bağışıklık sistemim aşırı düşük. Yani her sene bu dönemlerde artık hasta olmaya başladım. Eskiden neredeyse hiç hasta olmuyordum. Bilmiyorum yani. Şimdi okul da başlayacak. Hasta olmak da istemiyorum. İdmanlar da her şekilde aksıyor, o yüzden. Bugün çok düşük. Bak hatta şu an ısındım ya. Mesela elli ile ısındım diyelim. altmış ile falan gireceğim ya iki set. Ya da hadi altmış üç. altmış üç ile falan gireceğim. Halim yok yani. Beni anlamanızı sizden rica ediyorum. Şu an büyük bir sıkıntıdayım. Yani yorulurken, pardon dinlenirken bile yoruluyorum. Belki hareketleri bir tık azaltma şansı veririz kendimize. Ben ne zaman ya neyse sakiniz, şükrediyoruz, şükrediyoruz. Bak artık böyle, artık her şey böyle iyi, iyimser olacağız her konuda. Düşünmek yok. Az önce diyecektim ki ben neden hiçbir zaman sağlıklı, tüm gücümle, sakat olmadan antrenman yapamıyorum. Ama onun da vakti gelecek. Sakin sakin yaparsak her şeyi. Aslında şu an yapmam gerekiyor ama yapacak bir şey yok, iyileşirim diye düşünüyorum. O kadar halsizlik yok, sadece üstte var. Öyle bir şey duymuştum. Eğer boyundan üstteyse, boğazdan üstteyse hastalık hissi sıkıntı olmuyormuş. Göreceğiz <laughs> ama bayağı yoruldum şu an yani daha ilk hareket. İlk hareket bir set daha var, ona rağmen bayağı yoruldum. Bu antrenman galiba bayağı bir üç saate yakın falan sürecek. Cidden çok dinlenmem gerekiyor. Bak dinlendikten sonra her şey... Bu saç ne oğlum? Bak dinlendikten sonra her şey okey ama dinlenme sürecinde bile o kadar mutluyum ki şu an. Dinlenirken bile çok enerji harcadığım için sıkıntı oluyor o yüzden. Uzun bir olacak tabii, siz o kadarını görmeyeceksiniz. Size ben öyle bir eziyet çektirir miyim? Asla, pardon sana. Öyle bir de bireysel konuşuyoruz artık. Çünkü bir kişi izliyor videoyu, bin kişi aynı anda izlemiyor. Tek kişi özel artık. Bireysel, birebir. Hasta hasta spor yapılmaz. Yapılmaz yani. Bunu sen... Hastayı bırak, sakatlık da yükseliyor arada. Bak omuzdan sakatlam. Ağır çekim gibi çekiyor şu an kamera. Hareketleri ikişer sete düşer de iki set yapıyorum ama ısınmaları da bir set yapıyorum. Isınma bir set, bir set yapacağım yani. Bir set ısınma, iki set normal set diyeceğim. Normalde iki set ısınma yapıyorum. O kadar bir bünyemde şu an hiç güç yok.
Ama cidden aşırı yoruluyorum ama bu benim için bir engel değil tabii ki de. Normalde yapmam gerekiyor ama bugün cidden video çekmenin gazındayım ve bugün video çekmezsem daha bir ay falan daha video çekmeyeceğimi düşünüyorum. Ama bugün çekersem her gün çekeceğim. Sanırım tripodum da bok yedi. Yani şu an sağlam olan bir tek telefon kaldı. Ben zaten gitgide daha çok terlemeye başladım ve daha çok asıyorum. Belki sivitten dolayıdır. O yüzden artık şunu çıkarıp öyle normal bir şekilde devam edeceğiz bana. Ama şu an antrenman sonunda show timer olacağı için barfix'imizi çekiyoruz. Beş Omzumun ne koyuluyor şu an. Omzumun niye böyle oluyor anlamıyorum ya. Geçen gün fly yaparken omzumu sakatladı ama çok fena bir şey yoktu. Yani şu an her hareketi yapabiliyorum. Yani shoulder press, lateral, ondan sonra face pull, face pull, bütün omuzun her bölgesini, her bölgesini çalışabiliyorum. Omuzun her bölgesini çalışabiliyorum ama barfix çekemiyorum. Çekerken omuzuma büyük biniyor. O yüzden maalesef lat pull down'a devam edeceğiz ama hızlı çekin bak, gördünüz mü? Hiçbir şey kaybetmeden hemen hızlı hızlı lat pull down'a geçti. Hatta ağırlık da tam benim istediğim ayarda takılıymış. Hemen zınk zınk devam edeceğiz lat pull down'dan. Kamerayı biraz aşağı alabilirim ama.
I feel it coming down my throat. Guess I better wash my mouth out with soap. God, I wish I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap. I feel it coming down my throat. Guess I better wash my mouth out with soap. God, I wish I never smoked. Now I gotta wash my mouth out with soap.
Won't you tell me pretty lies? Look me in my face. Tell me that you love me even though it's fucking fake. I don't fucking care at all. Oh, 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 oh.
Evet, antrenman bitti. Çok yorucu bir antrenman. Zaten gördüğünüz hastalıktan zor çıkardık. Pump da olmadı zaten. Vücut yani hastalığımı iyileştirsin, kas mı yapsın diye biri demişti. Doğru demiş. O yüzden artık hastayken antrenman olmayacak. Bugün sadece videolara geri dönmek için kendimi biraz zorladım. Hasta hasta antrenman yaptım. Onun dışında biraz bu seri hakkında konuşayım. Bu seride cidden fiziği bir üst seviyeye çıkarmak istiyorum. Videonun başında bazı natürel sporcular hakkında konuşmuştum. Onların örneklerini şu an ekrana getirmeye çalışacağım. Onların örneklerini şu an ekranda görüyorsunuz. Yani ideal fizik o. Hayalimdeki fizik o. Tabii ilaçlarla kendimi karşılaştırıp moral bozmak büyük saçmalık olur. O yüzden naturalin en üst seviyesini görüyorum. Yıllar alacak tabii ki de. Doğal olarak yıllar alacak ama ben de bu sürede yıllarca video çekmiş olacağım. Böyle mantıklı bir... Benim için her şekilde kazançlı olacak yani. O yüzden hedef fizikler onlar. Artık tam dikkat etmeye bak. Şu an kalorileri sayıyoruz. Bugün kaloriyi sayıyoruz. Güzel antrenman yapıyoruz. Dinlenmesi, sekiz saat uyku, kardiyo, her şeye tamı tamına olacak. Dizi de iyileştirmeye çalışacağız. Bakalım yarın neler yapacağız yani. Yarın lower olacak. Onun da videosunu çekmeye çalışacağım.
Yani çekeceğim. Yaparsam çekerim de yapmazsam ne yapacağım bilmiyorum. Öyle yani şu an bayağı yorgunum. Yemeğimi yedim. İşte kreatin içtim. Biraz arkada uzanacağım. Videoları bilgisayara atacağım. Editleyeceğim. Akşam da dışarı çıkacağım. Son kez bir arkadaşlarımla buluşayım. Üniversiteye gitmeden. Üniversite zamanı çok fena. Full. Yurdun salonu zaten hayvan gibi. Onun hakkında da video çekeceğim. Yurdun spor salonunu göstereyim ve orada idman attım. Yurtta full artı full videolar gelecek. Zaten bayağı iyi salon. Bir de yani çok şanslıyım o konuda. Sitenin salonu var. Yurdun salonu var. Home gym gibi yani. Sadece ben spor yapıyorum. Yurdun salonu biraz dolu oluyor ama ondan da bir şey olmaz zaten. Gelen herkesi tanıdığım için. Öyle bayağı güzel içerikler yapmaya çalışacağım. Bu video biraz tam içime sinmedi. Yani şu an editinde falan değilim. Videoları daha izlemedim ama çekim olarak tam içime sinmedi. Çünkü cidden hastaydım yani. Yarınki videoda görüşürüz. En azından yarın ama her şekilde bak. Lower gelmese bile en azından birkaç tane short videosu çekip atmayı düşünüyorum. Diğer kanalların da linkini buraya koyuyorum. Onlara da artık eş zamanlı videolar yapmaya çalışacağım. Bir, daha birini yapamıyorsun. Onları nasıl yapacaksın diyorsan abone ol, yakında görürsün zaten. Öyle yani biraz dinleneceğim. Belki bir iki saat uyurum. Yarınki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak.